Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün Eylül ismi yapacağım. Derin Su, Kumsal, Eylül üçü kardeş. Üçünün. Şimdi sıra Eylül'de. Eylül ismi yapacağım. Eylül ismi yapmam için, E harfi yapmam için 3 kırmızı, 7 sarı, 3 kırmızı birinci sırası. İkinci sırasına geçeceğim. 3 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 1 sarı, 3 kırmızı. İkinci sırasındayım. Yaptım. 3 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 1 sarı, 3 kırmızı. E harfi bu. Ve diğer sıraya geçeceğim. İki sıra aynı şekilde yapılacak böyle. Üst üste renkler hiç yer değiştirmeyecek. Bu şekil iki sıra daha yapacağım aynısını. Evet, 3 sıra yaptım. E harfi bitti. 1, 2, 3 sıra kırmızı doldurdum içine. Bir sırada sarıyla 4 sıra oldu. Şimdi üstüne 2 sıra kırmızı yapacağım. E harfi bitti kapatmak için. 2 sıra kapattıktan sonra Y harfi yaptım. Y harfi içinde 3 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 4 sarı, 3 kırmızı. Y harfinin birinci sırası. Şimdi ikinci sırasına geçiyorum. Y harfinin ikinci sırasındayım. Şimdi burada 3 kırmızı. Şöyle döndüğümde 3 kırmızı, 1, 3, 4, 5, 6 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 1 sarı, 3 kırmızı. Evet, Y harfinin ikinci sırasını yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kırmızı, 1 sarı, 2 kırmızı, 1 sarı, 3 kırmızı. Şimdi üçüncü sırasına gideceğim. Böyle iki sıra daha yapacağım. Aynı şekilde hiç yer değiştirmeyecek renkler. Şimdi 1, 1, 2, 3. Şimdi dördüncü sırasını yapacağım Y harfini. Y harfinin dördüncü sırasını da yaptım. Şimdi Y harfinin beşinci sırasından 5. sırasında 3 kırmızı, 3 kırmızı da burada kalacak. Bu sarının üstünü buraya kadar sarı yapacağım. Bu sarıdan buraya kadar sarı yapacağım. Evet, Y harfi 4 5. sırada bitti. 1 2 3 4 5. sırada Y harfi bitti. Eylül yapıyorum. Şimdi 2 sıra kırmızı yapacağım. Y harfinin üstünü kapatmak için 2 sıra kırmızı yaptım. Şimdi L harfi yapacağım. L harfi yapmam için de 3 kırmızı, 7 sarı, 3 kırmızı yapacağım. Evet, L harfi için 3 kırmızı, 7 sarı, 3 kırmızı. Bu şekilde döndüğümüzde 3 kırmızı. Şu boyutuna dikkat edelim. 3 kırmızı, bir tane sarı. Buraya kadar da kırmızı yapacağım. L harfi yapıyorum. Evet, L harfinin birinci sırasını yaptım. Şimdi ikinci sırasındayım. Aynı şekilde şöyle 3 sıra kırmızı öreceğim. Bir sıra ördüm. 2 sıra daha yapacağım. Renkleri hiç yer değiştirmeyecek. Bu şekil 2 sıra daha yapacağım. L harfi bitti. Üstüne 2 sıra kırmızı yapacağım. Şimdi Ü harfi yapacağım. Ü harfini yapıyorum. Ü harfi yapmam için de 3 kırmızı, 7 sarı, 3 kırmızı. Ü harfinin ikinci sırasındayım. Şuraya kadar kırmızı öreceğim. Şuraya, bu sarıya kadar kırmızı öreceğim. Biraz önce söylemiştim ya şuraya kadar. Bir pardon, bir yanlışlık oldu. Şuradan bir kırmızı, ikinci sırasında Ü harfinin ikinci sırasını yapıyorum. Şurada bir kırmızı, bir sarı, bir kırmızı. Bu Ü harfinin noktası olacak. Şuraya kadar da şu şekil göstereyim. Buradan bir kırmızı, bir sarı, bir kırmızı. Buraya kadar kırmızı olacak. Şu sarıya kadar. Evet, bu şekilde Ü harfinin noktası bu.
Buraya kadar. Şimdi ikinci sırasındayım. Buradan 3 tane kırmızı kalana kadar 1, 2, 3 tane kırmızı kalana kadar buraya kadar kırmızı yapacağım. 3 kırmızı, 1 sarı, 3 kırmızı, 6 tane de burada şey var. Kırmızı var. Ü harfinin 1, 2, 3. Şimdi 4. sırasını yapacağım aynı şekilde. Evet, 3. sırasında burada bir tane kırmızı, bir tane sarı, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kırmızı, 1 sarı, 3 kırmızı. Şu şekil baktığımızda bu son sıra. Şimdi Ü harfini kapatacağım. Evet, Ü harfinin üstünde kapattım. Şimdi L harfi yapacağım. Şunun aynısını yapacağım. Bunun aynısını. 3 kırmızı, 7 sarı, 3 kırmızı yapacağım. L harfinin birinci sırası şu şekilde. 3 kırmızı buraya şu şekilde göstereyim önce. 3 kırmızı olan yerden bu sarıya kadar kırmızı olacağım. Burada bir tane sarı, 3 tane kırmızı olacak. L harfinin ikinci sırasındayım. 3 kırmızı, 1 sarı. Buraya kadar da kırmızı sonuna kadar. 3 kırmızı, 1 sarı, sonuna kadar kırmızı. L harfinin ikinci sırası. Evet, L harfi de bitti. Eylül ismi bitti. Şu şekilde göstereyim. Şimdi iki sıra kırmızı yapacağım. L harfi kapanacak. Evet, şimdi iki sıra üstüne yaptım, bitti. Şimdi şu kenarını yapıyorum. Şuraya yapacağım. Oraya içinde 4 tane kırmızı yandan fıstık yaptım, kapattım. Sonra 4 tane şu şekil üst üste yapıp kapattım. Şimdi 5. yapacağım.
4 fıstık yaptım, kapattım. 5. yapacağım. Kapatmayacağım. Üstüne şu şekil aldım. Şuradan 1 2 3 4 5.'nin kenarına baktık şuradan. 1 2 3 4 5.'nin yanına, dördüncünün yanına, sonra şu şekil şuradan tutup bir kere de çekiyoruz. Evet, bu şekilde. Yani sonuna kadar kırmızı yapacağız. Bu bitiş kenar nasılsa başlangıçta aynı şekilde. Başlangıcı yapıyorum ben hazır bir şekilde daha çabuk bitsin diye. Ama sonuncu şeyi gösteriyorum çünkü sonuncuyu siz de yapıyorsun. Bunun üstüne iki sıra şura gibi yapacağım. Buraya gibi. Evet, bu kenarını da yaptım. Bu şekilde kenarı da bitti. Eylül ismi de bitti. Eylül yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.